Evet çocuklar, en son rakamlarla sayılar arasındaki farkları konuşmuştuk. Rakamların nasıl sayıları oluşturduğundan bahsetmiştik. Rakamlar neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde yazılan sembollerdi. Ben bu sembolleri alıp e, herhangi bir nesnenin sayısını belirlemek için kullandığımda, örneğin tabaktaki üç elmanın sayısını ne yapıyordum? üç rakamını kullanarak belirliyordum. O zaman artık bunlar birer rakam değil, sayı oluyorlardı. E, ikinci sınıf olarak biz de şimdi matematikte derslerimizde hangi sayıları kullanacağız? Doğal sayıları. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, işte elli, devam ediyorum yetmiş sekiz, devam ediyorum yüz, devam ediyorum iki yüz gibi devam eden, sonsuza kadar devam eden sayılara doğal sayılar diyorum. Biz bu doğal sayıları nerelerde kullanacağız? Birinci olarak ne dedik? Sayma yaparken. Saymaya biz kaçtan başlıyoruz? Hadi çocuklar sayalım dediğimizde evet birden başlıyoruz. bir, iki, üç diye başlayıp sayabildiğimiz sayıya kadar devam ediyoruz. Birden başlayan bu sayılara biz sayma sayıları diyoruz. Birden başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılara sayma sayıları diyorum. Ama ne dedim? Doğal sayılar sıfırdan başlar. İlerleyen derslerimizde yapacağımız soru çözümlerinde de ne yapacağız? Sıfırı kullanacağız bir doğal sayı olarak. Evet, e, sayma yaparken doğal sayıları kullanıyorum. İkinci olarak nerede kullanıyorum? Bir çokluğun miktarını belirtirken demiştim. Bir çokluğun miktarını belirtirken. Örneğin diyorum ki sana bugün kaç sayfa kitap okudun? otuz sayfa diyorsun. Sayfa sayısının miktarını belirttin bana. Veya kaç kilogram ağırlığındasın diyorum. yirmi beş kilogramım diyorsun. Ağırlığının miktarını belirttin. Bu perde kaç metre diye sorduğumda iki metre diyorsun. Perdenin uzunluğunu bana sayı kullanarak belirttin. Bugün üç litre süt aldım derken aldığım sütün miktarını yine neyle belirtiyorum? Sayı kullanarak belirtiyorum. İle, sonra nerede kullanıyoruz başka doğal sayıları? Hmm, bazı miktarları belirtmek için, kısa yoldan belirtmek için neler kullanıyorduk? Onluk ve birlikler. Onluk ve birlik kavramını işlerken de doğal sayılardan yararlanmak zorundayım. Devamında hangi konuya geçeceğiz? Toplama işlemine. Toplama işleminde mutlaka ne kullanılmak zorunda? Sayılar. Ve kullandığım bu doğa, sayılar da sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidebilecek olan doğal sayılar. Toplama işleminden sonra Hangi konuya geçiyoruz? Çıkarma işlemine. Çıkarma işleminde de yine ne yapıyoruz? Doğal sayıları kullanıyoruz. Çıkarma işleminden sonra hep beraber çarpma işlemine geçeceğiz. Çarpma işleminde de doğal sayıları kullanmak zorundayız. Ve en son olarak bölme işleminde de ne yapacağım yine? Doğal sayılardan yararlanacağım.